Merhaba arkadaşlar, bugün size squishlerimi göstereceğim. İnşallah bu videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Like. Şimdi başlıyorum. Birinci squish'im bu, çok yumuşak. İçine kağıt var. Kağıdı yuvarlayıp içine koyabiliyorsunuz. O da çok güzel oluyor. Yumuşak oluyor. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Bu benim ilk harfim, bu da arkadaşımın ilk harfi. Sonra burada salyangoz squishy var. Bunu kendimiz annemle yaptık. Böyle. Bu da çok yumuşak ama sıkma o kadar güzel, yani kötü sıkmaya kıyamıyorum. Bozuluyor diye korkuyorum. O yüzden bunu sık böyle azıcık sıksam yeter. Böyle. Bunları da kağıttan yapabilirsiniz ya da başka şeylerden. Ya da gerçek squishy alabilirsiniz. Gerçek squishy nerede satılıyor? Banggood'da satılıyor gerçek squishy'ler. Ben ev yapımı squishy'ler. Sonra burada küçük bir tane squishy'm var. Bu da çok yumuşak ve içinde pamuk var. Orada salyangozun içinde de pamuk. Bunun içinde de pamuk var. Böyle bir gülen yüzlü squishy. Bunu da sıkayım. Böyle bir şey. Ondan sonra bir de böyle öpücük atan squish var. Bu size gelsin. Şimdi bunu da sıkıyorum. Bakın çok güzel. Böyle çok yumuşak squishlerim var. Bir tane daha vardı. Onu bulamadım arkadaşlar. Dolabım karışık olduğu için arkadaşlar bulamadım. Squishlerim bu kadar. Ne yapıyorsunuz? Videom bu kadardı. Abone olup beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Goodbye.